Gönül dağı.
Asım'ını görmek için her türlü yolu denediği, Badegül'le ilk seferini yaptığı yer burası.
Beş bacalı kilim efsanesi diyoruz. Beş kelem dolmamız. Lahanaya kelem deriz biz çünkü. Kelem.
Atamızın elinin değdiği.
Elindeydi.
Muhtemelen çekim bu tarafta yapılıyor, alt katta yapılıyor. İçerisi karanlık ama biraz görüntü alabildik sizin için. Dizide Ramazan'ın sahnelerinin bol bol çekildiği. Dostlar, Rıfat'ın kahvesine gelip de çay içmeden.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Merhaba dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisiyle adını duyuran, tarihin ilklerinin yaşandığı, tarihte birçok mihenk taşı olayların yaşandığı Eskişehir'in Sivrihisar ilçesindeyiz. Hem Gönül Dağı dizisinin çekildiği mekanları gezeceğiz, hem de bu ilçedeki en önemli tarihi mekanları sizin için görüntülemeye çalışacağız. O yüzden videoyu baştan sona kadar izlerseniz burası hakkında detaylı bilgiye sahip olmuş olursunuz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Yanımızda kültür turizm personeli Ayşe Hanım var.
Burası Sivrihisar Saat Kulesi.
Evet.
Saat Kulesi bizim ilçemiz için çok önemli bir nokta olarak değerlendiriliyor. Saat Kulesi 1899 yılında dönemin kaymakamı Mahmut Bey ve belediye başkanı Hacı Yüzügüllü Mehmet Bey tarafından yaptırılmıştır.
Tamam.
Saat tamlarda saat kaçsa o kadar, yarımlarda da bir kez çalar. 270 derecelik açıyla Sivrihisar'ın genelini görmektedir.
Dostlar, bu teras Sivrihisar'a en hakim yerde yapılmış. Gerçekten her yeri görebiliyorsunuz.
Çekim içinde kullanılan alanlar ilçenin genelindedir. İlçenin genelinde bulunan alanlarda çekim için setler kurulmakta, oyuncular gelmektedir.
Hocam bu tarafta da
Orada dağların etekleri altında biz dağları fon olarak kullandık ve Türkiye'nin ilk tek açık hava heykel müzesini haline getirdik. Hemen yamaçlarında zaten kilise vardır. Anadolu'nun 3. en büyük kilisesi olarak geçmektedir. Oldukça büyüktür. Bu videoyu izledikten sonra Sivrihisar'a hepinizi bekliyoruz.
dostlar, yukarıda seyir terasında çekimimizi tamamladık. Şimdi aşağı iniyoruz. Burada Türkiye'nin ilk ve tek açık hava heykel müzesi varmış. Bir de burada kiliseyi gezeceğiz. Devam ediyoruz. Önemli şahsiyetlerin ve çok önemli olayların tasviri yapılmış. Çok güzel, geniş bir alana yayılmış bir heykel müzesi. Dostlar, heykel müzesini gezdik. Gerçekten çok güzel eserler var. Çok etkileyici. Şimdi sizin için kiliseyi gezelim.
Dostlar kiliseyi gezdik. Arkamda da duvara Anadolu medeniyetlerinin rölyefi işlenmiş. Çok güzel bir görsel olmuş. Şimdi buradan aşağıya doğru gideceğiz. Münir Başkan'ın evini çekeceğiz. İlçede bütün mekanlar birbirine yakın. Dostlar şimdi Açık Hava Heykel Müzesi'nden, kiliseden bu tarafa bu boşluktan araya indik. Gelmek isteyenler olursa göstermek istedim. Burada tarihi bir evimiz var. Tabii dizide bunu görmüyoruz. Şimdi bir türlü kavuşamayan Asuman'ın ve Münir Başkan'ın evini göstereceğim size. Sevdiğine kavuşmaması için elinden geleni yapan başkanımız bu evde oturuyor dostlar. Keşke başkanımız da içeride olsaydı bir geçmiş olsun falan derdik. Senin adın ne?
Kayra.
Kayra, sen izliyor musun diziyi?
Evet.
Gönül Dağı dizisinin minik sevenlerinden bir tanesi. Nasıl dizi?
Güzel.
<laughs> Güzel. <laughs> Dostlar, evin bu tarafında Ramazan'ın sevdiği kızı Asuman'ı görmek için her türlü yolu denediği balkonumuz var. Başkanımızın evinden aşağıya doğru gidiyoruz. Sefer'in köfte sattığı yer ve pazar yerine iniyoruz. Aynı zamanda orada tarihi bir minaremiz de var. Dostlar, burası dizideki en meşhur meydanlardan bir tanesi. Köy meydanı aynı zamanda pazar yeri olarak da geçiyor. Sefer'in Badegül'le köfte sattığı yer ve Badegül'le ilk seferini yaptığı yer burası. Burada bir tane de mescidimiz var. Burası Kılıç Mescidi'nin olduğu yer, 1244 yılında yapıldı. Fakat mescit şu anda mevcut değil. Sadece minaresi kalmış. Dostlar, Sivrihisar'a gelirken mutlaka uğramanız gereken yerlerden bir tanesi de burası Sivrihisar Kültür Evi. Hadi gelin burayı da görelim. Zile basalım. Merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Dostlar biz burayı gezdik. Çok güzel bir mekan. Çocuklar sevdiniz mi?
Evet. Evet.
Nasrettin Hoca'yı daha mı çok sevdiniz?
Evet.
<laughs> Evet. Esra Hanım bize burayı daha detaylı anlatacak. Bu kilimin hikayesi nedir hocam?
Bu kilimin hikayesi ben şöyle anlatayım, şöyle geçeyim size hemen.
Tabii ki.
Beş bacalı kilim efsanesi diyoruz. Beş bacalı dememizin sebebi şudur.
Evet.
Anadolu'da Selçuklular döneminde bir Türk komutanın Türk kızını bilerek Bizanslıların eline esir düşürmesiyle Sivrihisar Kalesi'nin planını kilime dökmesidir. Yani kaç tane giriş çıkışı olduğu, içinde nöbet tutan askerleri, dışında nöbet tutan askerleri, yuvarlak içinde olanların okçu, uzun olanların atlı asker olduğunu, surlarını gizli çıkışına kadar buna dokuyor ve bir gün gece bunu kaleden aşağı yuvarlıyor ve bunun sayesinde kalemizi fethediyoruz.
Vallahi gerçekten çok zekice yapılmış bir hamle.
Evet.
Nasrettin hocamız. Hocam buradaki maketler gerçekten <laughs> çok efsaneymiş.
Evet.
Yani kim yaptıysa çok güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Buradaki özellikle tanıtmak istediğiniz bir yemek var mı?
Kesinlikle hepsini isteriz. En önemlimiz bamya çorbamız,
Evet.
kelem dolmamız. Lahanaya kelem deriz biz çünkü. Kelem dolmamız çok meşhurdur.
Evet.
Yaprak sarmamız, höşmerimimiz, 40 kat muska baklavamız, Sivrihisar 40 kat muska baklavası patentini aldık çoğu ürünlerimizin.
Evet. Evet.
Dövme sucuğumuz da çok meşhurdur. Hatta biz bunun festivalini bile yaparız.
Ne zaman yapılıyor hocam festival?
6 Şubat'ta sucuk festivalimizi yaptık hatta. Her sene Şubat'ın ilk haftası sucuk festivalimize herkesi de bekleriz.
İnşallah bizim de vaktimiz olursa gelelim. Burası normal bir klasik mutfak gibi dayanmış, döşenmiş.
İnşallah. Aynen.
Bu arkadaki teyzemiz kim?
O da yaşlı bir teyzemiz. Yine bize bir yardımcı oldu. Onun ürünleri de var.
Onun anısı mı?
Aynen.
Maşallah çok iyi. Gerçekten çok güzel yapılmış. Nazo. <laughs> Bu da çok güzel olmuş. Eskiden böyleydi değil mi hocam?
Kesinlikle eskiden raflarımız vardı.
Mutfaklarımız.
Eskiden böyleydi tabii. Her şey doğal.
Sahanlık diyorduk biz bunlara.
Kesinlikle.
Şimdi yeni yeni mutfak dolapları.
Doğru.
Evlatlarım, şu anda size evimi gezdirmek istiyorum.
<laughs> Ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Gelin.
Ne kadar güzel.
Gelin hocam, buyurun.
Buyurun.
Hocam bu odada yöresel kıyafetler dediniz.
Yöresel kıyafetlerimizi, evet burada yöresel kıyafetlerimiz sarkımız, olmazsa olmazımız. Her genç, yeni evlenecek kızların kına gecesinde giydiği kıyafettir.
Evet.
Bu Sivrihisar'a özgü Sivrihisar sargısıdır. Altına şalvar giyilir, belinde kuşağı olur ve kına gecesinde mutlaka kızlarımız bu kıyafeti giyerler.
Maşallah gerçekten gelenekleri de çok güzel buranın.
Kesinlikle geleneklerimize çok düşkünüzdür, hala da devam etmektedir.
Burası da bizim normalde kullandığımız, su içmek için kullandığımız kaplar.
Kesinlikle.
Alperen, <laughs> sen sevdin mi oğlum külah? <laughs> Yalnız bu külah senden büyük söyleyeyim mi? Kız şuna bak, kocaman oldu. <laughs> Hocam normalde biz Nasrettin Hoca'yı Akşehirli olarak biliriz.
Evet, evet.
Aslında Nasrettin Hoca nerelidir?
Sivrihisarlıdır.
Sivrihisarlıdır.
Aynen.
Bunun burada herhalde delillerinden bahsediliyor değil mi hocam?
Kesinlikle, evet.
Burada mezar taşı kitabesi Nasrettin Hoca'ya mı ait? Kime ait?
Kesinlikle Nasrettin Hocamıza ait.
Evet. Burada vefat etmiş herhalde.
Kesinlikle burada vefat etmiş ve mezar taşı buradadır. Altında da kızının mezar taşı, yine kızının mezar taşı da buradadır.
Yani Nasrettin Hoca burada doğmuş.
Kesinlikle Sivrihisar, evet Sivrihisar Hortu köyünde doğmuştur.
Bir işinden dolayı. Evet.
Tabii ki de hocamız Akşehir'de çok fazla bulunmuş. Tabii ki de ilim dağıtmış.
Evet.
Fakat Nasrettin Hocamız kesinlikle burada Sivrihisar'ın Hortu köyünde doğmuş, Sivrihisar'da da ölmüştür.
Hocam burayı bize gezdirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Normalde burası biraz detaylı dostlar ama videoyu uzun tutmak istemediğimden kısaca önemli olan yerlerine değindik.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Biz geziye devam edeceğiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Tabii ki de buyurun. <laughs> Siz de sağ olun.
Dostlar, Sivrihisar'a geldiğinizde Kurtuluş Savaşı'nın kırılma noktalarından biri olan Mustafa Kemal Atatürk'ün de burada Kurtuluş Savaşı'nın kritik kararlarını verdiği bir tane konak var. Zaim Ağa Konağı. Şimdi de orayı gezelim beraber. Dostlar, Zaim Ağa Konağı'na geldik. Çekimden önce biz biraz gezdik. Şirvan Hanım buranın yetkilisi. Çok da detaylı bilgileri var. Onunla beraber gezmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Hocam söz sizde.
Hoş geldiniz bu arada.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben size kısaca bahsedeyim buradan. Zaim ailesi Orta Asya'dan Malatya'nın Daren'den gelmektedirler. Selçuklu soyundandırlar. Üç kardeşlerdir. Hasan, Şefik ve Ali olarak. O dönemin Mehmet Padişahı tarafından bu üç kardeşe yetki sahibi veriliyor.
Evet.
Hasan Adana'ya, Şefik Rize'ye, Ali de Sivrihisar'a yetkilendiriliyor. Buradaki görevi devlet adına vergi toplaması, bir de atlı sipahileri besleme göreviyle Sivrihisar'a geliyor. Sivrihisar'a geldikten sonra da 1902 yılında bu konağı inşa ettiriyor. Bu konak o dönemde de ordu tarafından buluşma yeri olarak kullanılmaktadır.
Evet.
22-29 Mart 1922 tarihinde de Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu konağa geliyor. Bu konakta konaklıyor. Meclis dışında ilk defa burada bir toplantı yapıyor. 24 Mart 1922 gecesi Bakanlar Kurulu'nda toplayıp en büyük anlaşmayı burada sağlıyor. O döneme ait eşyalarla bu katta aile yaşantısı anlatılıyor. Üst katta da bir müze tarzında, yani Atatürk'ün gelip kaldığı yatak odası, Atatürk'ün çalışma odası, Bakanlar Kurulu toplantısının yapıldığı masa, vekillerle birlikte onları yukarıda göreceğiz.
Evet. Kısaca gezelim.
Buyurun kısaca gezelim. Buyurun buradan başlayalım. Burası temsili olarak ailemizin yatak odası.
Zaim Ağa'nın yatak odası değil mi burası?
Ailede kullanılan yatak odası, yatak odamız.
Tamam. Hocam yatak eskiden yataklar bu şekildeydi.
Evet.
Çok rahattı.
<laughs> Aynen.
Memleketin en huzurlu uykuları uyunuyordu.
Evet.
Burası da yüklüğümüz.
Yüklük, banyo. Her odamızda yüklük, banyo bulunmaktadır. Sedir bulunmaktadır.
Evet, gerçekten çok iyi. Eski evler bu şekildeymiş. Çok kullanışlıymış.
Evet.
Şu dikkatimi çekti hocam.
Burası da temsili olarak sohbet ederlerken yansıttık burada da.
Bu aileden bireylerin sohbet temsili mi hocam?
Ay, öyle yansıtalım dedik. Ay, hani burada balkonda sohbet ederlerken.
Tamam hocam. Devam edelim.
Burası da ailedeki hanımların el işi, boş vakitlerinde el işi yaptıkları, kiminin kilim dokuduğu, kiminin beşik salladığı oda.
Bu kilim tezgahı sizin.
<laughs> Evet, benim şu tezgahım. Ben dokuyorum burada. Boş vakitlerimde işte devam ettirmeye çalışıyorum.
Hocam normalde bir kilim ne kadar zamanda dokunuyor?
Valla modeline, yapılış, yani o ne kadar vakit ayırabildiğinize bağlı.
Evet. Tamam hocam.
Yani buyurun.
Diğer odaları görelim.
Burası da ailemizin yemek yediği oda.
Meşhur arabaşımız değil mi hocam bu?
Evet, meşhur arabaşımız, olmazsa olmazımız Sivrihisar'da.
Evet.
<laughs> Evet, o dönemde.
Bunlar da kapkaçak dediğimiz mutfak malzemeleri.
Evet. Aha. Askerimiz Atatürk'ü bekliyor.
Evet. Atatürk'ün muhafızı.
Evet. Burası da Atatürk'ün ve vekillerimizin toplantının yapıldığı masa.
Hocam burada ne toplantısı yapılmış?
Kurtuluş Savaşı döneminde Yunan askerlerinin işgal sırasında Atatürk'e bir ateşkes önerisinde bulunuyorlar. İşte onun için Atatürk bu konağa geliyor. 12 tane vekilimizi topluyor. Gizli bir toplantı yapılıyor.
Burada ne odamız var hocam?
Burası vekillerimizin odası.
Burada da bal mumu heykellerimiz var.
Balmumu heykellerimiz var. Köşede oturan kişi Mustafa Fehmi Gerçeker, Bursa vekilimiz. Kazım Özalp Balıkesir vekilimiz. Mehmet Sırrı Day Trabzon vekilimiz. Azerbaycan Büyükelçisi İbrahim Abilov bunlar. Her odamızda yüklüğümüz, banyomuz bulunmaktadır. Sedirimiz bulunmaktadır.
Evet.
Karşı odamızda Atatürk'ün gelip kaldığı yatak odası.
Atatürk'ümüzün kaldığı yatak odalarının en büyük özelliği her zaman üstleri Türk bayrağıyla kaplıdır değil mi hocam?
Evet, evet.
Devam edelim hocam. Burada da yine bir canlandırmamız mevcut.
Evet, burada da vekillerimiz bulunuyor. İsmet Paşa'mız, Mehmet Refik İnce Manisa vekilimiz, Azerbaycan Büyükelçisi Aralov bunlar da. Burası da Atatürk'ün çalışma odası.
Vallahi benim en çok duygulandığım yerlerden bir tanesi burası oldu. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın kaderinin belirlendiği, kırılma noktası olan yerlerden bir yer aslında burası Sivrihisar ve en önemli kararların alındığı masa.
Belirlendiği. Evet, evet. Alındığı yer, masa.
Evet. Orijinal belgeler değil mi hocam?
O dönemde işte toplantıda alınan belgelerimiz, bu evde kalan eşyalar.
Atamızın elinin değdiği belgeler.
Elindeydi.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Sağ olsun başkanımız, belediye başkanımız Hamit Yüzügül sayesinde.
Evet. Burada da o zamanki kullanılmış malzemeler mi var hocam?
Tabii işgal yıllarındaki cephede kullanılan askeri malzemelerimiz.
Hocam misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ederiz. Burayı bize gezdirdiniz. Yani Sivrihisar'a sadece bu konağı görmek için bile gelinir. Biz sıradaki durağımıza gidiyoruz. Videoyu izlemeye devam edin dostlar. Burası da düğüncü Muammer'in evi, Veysel'in eski evi. Burası da tarihi bir ev. Genelde set ekibinin kullandığı evlerin kapılarında kilit var. Herhalde bunun kilidi sağlam olduğu için asma kilit koymamışlar. Burası da Ramazan'ın evi. Muhtemelen çekim bu tarafta yapılıyor, alt katta yapılıyor. Şimdiki durağımız Elif Hemşire'nin evi dostlar. Burada da Elif Hemşiremizin evi var. Diziyi yakından takip edenler bilir. Zaten Elif Hemşire'nin eviyle Taner'in evi karşı karşıya. Burası da üç kuzenlerden Taner'in evi. Şu anda çekim olmadığı için kapıya kilidi vurmuşlar. Şansımız olsaydı çekime denk gelirdik. Size de kamera arkasını gösterirdik. Burada da aynı şekilde kapı kilitlenmiş duruyor. Dostlar, burası da Gülsüm öğretmenin Halk Eğitim Merkezi. Okuma yazmayı öğrettikleri yer. Tabii ki çekim olmadığı için kapalı. Gözleri yeni açılan Meryem'in yavaş yavaş okumayı öğrenmeye çalıştığı yer burası. Bakalım pencerelerden de size yeri göstermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi dostlar, İçerisi karanlık ama biraz görüntü alabildik sizin için. Dostlar, burada da iki kardeşin dükkanı var. Ağıtçı Hüseyin'le Düğüncü Muammer'in dükkanları yan yanalar. Dostlar, burası da dizide Ramazan'ın sahnelerinin bol bol çekildiği Arastalar Çarşısı. Bu çarşının bir özelliği var. Kadın girişimcilere istihdam edilen yer burası. Belediyenin kadın girişimcilere imkan sunduğu yer. O dükkanlardan bir tanesi de burası. Burada Gamze Hanım var. Burada da dizinin çekimi yapıldı değil mi Gamze Hanım?
Evet, Ramazan'ın sahneleri çekiliyor. Ayrıca dizinin sponsoruyuz bir Sivrihisar baklavacısı olarak. Önceki bölümlerde Ramazan'ın nişanında Ramazan geliyor buradan kurabiye alıyor Taner'in nişanı için. O sahneler çekildi. Çoğu sahneler çekiliyor yani bu sokağı çok kullanıyorlar. Ramazan'ın işte kavga sahnesi olmuştu. Dertliyle karşılaştığı sahne. 2 hafta öncesinde falan da Asuman'la Cemile'nin karşılaştığı sahne. Ramazan'la ilgili olaylarını falan konuşuyorlar.
Evet, sürekli dizi seti olarak kullanılıyor.
Aynen.
Zaten mekan da ona çok uygun.
Aynen.
Dostlar, şu anda meşhur kahvemize gidiyoruz. Rıfat'ın kahvesinin olduğu yerde burası. Yapılan çekimler burada yapılıyor. Nice önemli olaylara ev sahipliği yapmış kahvemiz. Dostlar, Rıfat'ın kahvesine gelip de çay içmemek olmaz.
Nazo, dizide izlediğin yere gelip çay içmek nasıl bir duygu?
Evet, çok güzel bir <laughs> duyguymuş. Dizide bana biri koyu çay diyor birisi. <laughs> Birisi de iki kardeşler.
<laughs>
Birisi de bana bir açık çay.
Dizinin en önemli fanatiklerinden bir tanesi Nazo. Nazo diziyi hiç kaçırmaz, hiç. Ben işten dolayı bazen izleyemiyorum ama Nazo hiç kaçırmaz. Diğer çekimlerle ve çekim planı yapmakla çok oyalandığımız için umarım Kilim Müzesi'ne kapanmadan yetişebiliriz. Bir koşturmaca var şu anda. Tarihi Kilim Müzesi'nin olduğu yere yetiştik. Şimdi içeriye görelim beraber. Dostlar, 150-200 yıllık kilimlerin olduğu müzedeyiz. Burada Kültür Bakanlığı sanatçısı Zeynep Hanım var. Teyzemiz var. Kilim dokuyor. Hocam, burası hakkında kısa bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Burası Türkiye'de ilk ve tek uygulamalı kilim müzesi. Burada kursiyer arkadaşlarımız var. Hem kurs veriyoruz, kursiyerlerimizi öğretiyoruz.
Evet.
Hem kilimlerimizi sergiliyoruz. Hem de yan tarafta da satış alanımız var, satışa koyuyoruz.
Burada satışta yapılıyor yani.
Satış da yapılıyor. Bir de üst katımızı gezelim. Asıl sergi alanımız orası. Burası bizim uygulama alanımız. Orası sergi alanımız. Orayı da gezelim, orayı da görün.
Tamam hocam, görelim. Hocam burası çok güzel korunmuş, camakanla kapanmış kilimler. Bunlar neden bu kadar çok fazla korunmuş?
Yün olduğu için yün ve kök boyadır kilimlerimiz. Yün olduğu için güveyi çabuk yapar. Güvelenmemesi adına aslında camekanlarımızın hepsinin iklimlendirmeleri var. O şekilde güveden korumaya çalışıyoruz. Onun için böyle güzel muntazam koruduk.
Ya kendi içinde bir klimalandırılması var yani.
Tabii ki, tabii ki. Bu 19. yüzyıldan kalan bir kilimimiz. Bu bizde boncuklu pala diye geçer. Ve de her evimizde, Sivrihisar'da her evde mutlaka vardır bu kilimden.
Hocam burada bu çizelge çok dikkatimi çekti. Burada kilimdeki her desenin anlamı var aslında.
Normal kilimlerde de her desenin ve her rengin anlamı vardır. Burada da işte gelen misafirlerimizi bilgilendirmek adına motiflerin anlamlarını görüyorsunuz.
Peki bunlar hocam belli bir yaşantının sonucunda ortaya çıkmış anlamlar mı?
Tabii ki, tabii ki. Eskiden aileler büyük aile şeklinde yaşar. İşte eltiler, görümceler, gelinler hep bir arada yaşadığı için insanlar anlatamadıklarını, işte anlattığı zaman kavga çıkacak söyleyemediklerini kilimlere dökmüşler. Bu motiflerin çoğunluğu o şekilde çıkmış.
Sivrihisar'a gelince mutlaka uğramanız gereken tarihi camilerden bir tanesi Sivrihisar Ulu Camii'ye gireceğiz şimdi. Türkiye'nin en büyük ahşap direkli tarihi camisi. Sivrihisar'a geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken tarihi yapılardan bir tanesi Sivrihisar Ulu Camii. Gerçekten çok etkileyici bir atmosfer var burada. Caminin en dikkat çeken yeri minberi. Geçme yöntemiyle yapılmış. Gördüğünüz gibi gerçekten el işçiliği tüm dikkatleri üzerine çekiyor.
Dostlar, Ulu Camii'yi de gezdik. Gerçekten görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Dostlar, keşke şurayı da çekseydiniz dediğiniz yerler olabilir. Videonun fazla uzamasını istemedim. Bu video biraz tadımlık gibi oldu. Mutlaka buraya gelin. Şimdi sizi yöresel yemeklerin yendiği yere götürüyorum. Dostlar, yöresel yemeklerin yapıldığı yere geldik. Bakalım burada ne yemekler yapılıyormuş. Aynı zamanda akşama kadar koşturduk, sürekli çekim yaptık. Biz de karnımızı doyuralım, değil mi? Dostlar, buraya geldiğinizde mutlaka höşmerim tatlısı yemeniz gerekiyormuş. Burası da o tatlıyı yapan en güzel yerlerden bir tanesiymiş. Meşhur höşmerim tatlısı bu herhalde.
Evet, tescillidir.
Bunun diğer yerlerde yapılan tatlıdan farkı nedir?
Kaymakla unla yapılan bir tatlıdır. Yani Balıkesir höşmerimine benzemez.
Benzemez.
Yani peynir yok içinde. Bu şerbet bildiğimiz.
Evet.
Sesi duydunuz.
Evet.
Pekmez. Bu da burada köylerde yapılan
Evet.
yöresel pekmezimiz. Bu da süt reçeli. Bunda süt reçeli kendimiz yapıyoruz.
Süt reçeli mi? İlk defa duyduk. Dostlar, höşmerim tatlısının soğumasını beklerken Cemil ustamızla da biraz sohbet edelim. Ustacım, şimdi buranın yöresel tescilli yemekleri hangileri?
Bamya çorbası, tarhana çorbası, kelem dolması, yaprak sarması, su böreği, höşmerim tatlısı ve muska baklavamız buranın yöresel tescilli tatlı yemeklerimiz.
Evet. Kaymak ve undan yapılan, sıcak yenilmemesi gereken höşmerim tatlısını yiyelim bakalım. Biraz önce böyle cız diye sesler geldi buradan. <laughs> Dedim aynı şey ağzımızda olur, yanarız. Dostlar, gerçekten çok güzel bir tatlı. Gelince mutlaka yiyin. Bu arada bugünkü çekimimizin sonuna geldik. Bu videodan bu kadar. Daha fazla çekmemiz gereken yerler vardı aslında. Vaktimiz kalmadı. En son biz gibi gezip dolaştıktan sonra gelin burada yöresel lezzetlerden tadın. Hamur aşımızı gelmeden önce sipariş edin. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi ve bize destek olmayı ihmal etmeyin dostlar. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın.